Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Zeytinburnu ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Partili belediye başkanları tarafından yönetiliyor. Sizce bir belediye başkanının 25 yılda hayallerini uygulaması gerekir mi gerekmez mi? Değişim olsun mu olmaz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. Bunlar peki Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Partili başkanlar tarafından yönetiliyor. 25 yıl bir parti için yeterli mi değil mi? Değişmeli mi değişmemeli mi?
Hizmete bağlı bence o. Hizmetler tabii. Yani yaptığı hizmet.
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Tabii Zeytinburnu'nda.
Nasıl mesela Zeytinburnu'nda değişmeli mi değişmemeli mi?
Bence iyi yani, fena değil yani orta.
Fena değil.
Ha, aynen.
Çok teşekkür ederim.
Rica
Değişim yok, güzel. Değişimlik de öyle fazla.
Ablacığım merhaba. Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor.
Ya ben Bursalıyım, ben bilmiyorum şimdi.
Değişmeli mi? Eyvallah.
Hani hak yemeyeyim. Ben o yüzden hani pek savunmayayım yani. O yüzden.
Teşekkür ederim. Saygılar. Ki Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor. Değişmeli mi değişmemeli mi?
Değişmeli.
Değişmeli. Çok teşekkür ederim. Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor. Değişmeli mi değişmemeli mi?
Değişsin, yeter artık.
Yeter artık. Çok teşekkür ederim, saygılar. Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Partili başkanlar tarafından yönetiliyor. Bir değişim lazım mı değil mi efendim?
Ya benim görüşümde başkan olarak değişimin olması gerekiyor ama siyasi yönden parti olarak AK Parti'nin devam etmesini isterim.
Başkan değişsin ama parti aynı kazansın.
Yani parti ama başkanlık değişebilir ama parti olarak AK Parti'nin olması gerekiyor bence.
Çok teşekkür ederim. Abi gel. Gel gel gel. Peki Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Partili başkanlar tarafından yönetiliyor. Bir değişim gerekli midir değil midir efendim Zeytinburnu'na?
Ya hizmet yapıyor, ben seviyorum, hoşuma gidiyor. Ya bana şimdi öyle söylüyorsun da ben şimdi Ekrem İmamoğlu 4 senedir burada, bana 3 tane şeyini söyleyebilir misiniz? Hizmetini, yaptığı hizmeti.
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyor. İki tanesini söyle mesela bana.
Aynı anda 10 tane metroda çalışma yapıyorum diyor. Ali Beyköy Eminönü tramvayını açtım.
Ha, o önceden yapılan şeyini açıyor. Kendi yaptığı bir şey var mı?
%45 bana açıklama yaptı. %45 yapmışlar 55'ini ben yaptım açtım diyor.
Ya kendi yaptığı bir şeyi bana söyle.
Bu bir.
İki tane şeyini söyle.
Tamam, Yakuplu Ormanı'nı diyor imara değil halka açtım. Yakuplu kent ormanı.
Tamam, iyi yapmış, asmışsa.
Üsküdar, Eminönü, Mecidiyeköy meydanlarını düzenledim. Artık yağmur sel baskın olmayacak.
Olmayacak. Ya inşallah bakacağız.
Evet, 400 bin anneye 0-4 anne ücretsiz taşıma yapıyorum diyor.
Ya o önceden verdiği sözlere baktığın zaman yani çoğu şeyine hiçbir tanesini yaptığı yok yani bence.
15 tane 3 tane ne mesela ne söz verdi yapmadı?
Ya ne bileyim en şeyi aklıma gelen yani şu anda aklıma gelmiyor. Süt olayı vardı, bilmem ne şeyler. Nerede veriyor abi? Boş.
Sosyal yardımlaşmada kaydı olan Sen mesela kaymakamda kaydın varsa veriyorlar.
Bak Trabzonlu. Ama kaydım niye benim kaydım olsun?
İhtiyacı olsa.
Allah'ıma şükür olsun ben geçiniyorum. Ben gidip de ya
İşte sana vermeyecek. O sana herkese vereceğim demedi ki. Sosyal yardımlaşmada kaydı olan yardım talebini buna veriyor.
ona zengin de kaydoluyor. Yani bir şey diyeyim sana, burada 3 tane evi olan da kaydoluyor.
Abi Zeyd'in de artık o da onun ayıbı.
He, o aynı bak
Yani adam 3 tane evi varsa gidiyorsa yazıklar olsun ona.
yazıklar, yazıklar.
Yuh olsun ona.
Araştıracaksın işte. Araştırın.
Araştırıyor ama buna rağmen evi kendi üstüne yapmamışsa, fakir görünüyorsa, emekli değilse anlatanlar var. Ama insanın ruhunda olacak. Yani ben burada Ekrem İmamoğlu avukatı değilim.
Ruhunda olacak işte. Ben de onu demek istiyorum.
Hiçbir şey yapmadı demek doğru değil. Yaptı bir şeyler ama çok değil.
Yok ben hiç görmedim. Ben hiç yani şeyine bak görüyorsun.
Abi Zübeyde Hanım Caddesi'ni baştan yaptı. Görmedim Zübeyde Hanım Caddesi'ni.
Zaten öyleydi. Ben Ekrem İmamoğlu'ndan önce de öyleydi orası.
Ya ben 40 yıldır buradayım. Buranın kitabını yazmıyorum. Ne zaman öyleydi?
Ya ben de 25 senedir burada oturuyorum. Ben o öyleydi orası yani ben.
Abi düzenledi, cepler yaptı, düzenledi yeniden.
Ama muhakkak bir şeyleri de yapması gerekiyor yani.
Abim sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu zihniyetin şu ülkeye bir tane çivisi yok. Rusya'nın şu ülkeye bir katkısı var. Şu CHP'nin şu ülkeye bir tane katkısı yok.
Söyleyeyim CHP, abi CHP Cumhuriyeti kurduk diyor.
Rusya bak, Rusya bu ülkeye demir çelik fabrikalarını Rusya yaptı.
Tamam Rusya, CHP kurmuştu onlara.
Nükleer santrali Rusya. Kim CHP?
Atatürk döneminde 46 tane fabrika kurulmuş. Mustafa Atatürk.
Ya boş versene. Kesinlikle yalan. Kesinlikle yalan.
Abi ben Malatya'm, tarih konuşuyorum sana.
Ya ben sana bak, ben sana diyeyim.
Tekel, Sümerbank. Niye yalan diyorsun?
Bunları kim kapattı?
Biz belge konuşuyoruz.
Sümerbank, Mümerbank bunları kim kapattı? Kim hangi zihniyet?
Ecevit satı diyelim.
Hangi zihniyet?
Ama Atatürk yapmış 46 tane fabrika.
Abi bak
Cumhuriyeti kurmuş, çivisi yok diyorsun. Bu çok iyi biliyor.
sen Vecihi Hür'ü biliyorsun.
Veci Hürkuş.
İbrahim Demirağ biliyorsun.
Nuri Demirağ, İbrahim değil.
Nuri Demirağ.
Senden iyi biliyorum.
Nuri Killigil'i biliyorsun.
Nuri Paşa rahmetli. Fabrikayı İsrail uçurdu.
Bunları kim kapattırdı?
CHP sahip çıkmadı.
Hangi zihniyet kapattı?
Mossad uçurdu. Orada haklısın.
Ha?
Ben seminer yaptım. Gazeteciyim, orada haklısın.
Tamam, haklısın değil.
Nuri Killigil'e İsrailler Mossad uçurdu, sahip çıkmadı.
Bu zihniyetin bu ülkeye hiçbir kârı olmaz.
Evet.
Bunu ben inanıyorum. Kesinlikle. Rahmetli Erbakan'ı bak devrim arabalarını hatırlıyorsunuz.
Rahmetli Nuri Demirağ sahip çıktı. Bugün dünyada uçak bir oldu.
Devrim araba.
İyi bilirim, evet.
Kim önünü kesti?
Dış güçler.
Diş güçleri. <laughs> Öyle dedi.
Türkiye sevmiyorlar. Şimdi Nuri Paşa olsaydı bugün silahta bir numara olurdu.
Boş ver, boş ver. Ha, bak bak rahmetli Erbakan Hoca'nın önünü kesmeseydiniz adam kaç tane şu gümüş
Rahmetli Nuri Paşa. Benim mahalle ismi Kesmeseydiniz deme ya, sen benim kim olduğumu nereden biliyorsun?
siz kesmeseler de aynen ben sizde demedim yani sizle konuştuğum için aynı.
Kesmeseydiniz diyor. Kesmeselerdi de. Siz de karıştırıyorlar ha. Kesmeselerdi evet.
Bak bu gümüş motor fabrikalarını biliyorsun.
İyi bilirim rahmetli.
Traktörleri biliyorsunuz. Bunların atılımlarını yapan insanın önlerini kesmişler. Bu ülke niye kesiyorlar?
Evet. Gelişmesin diye.
Devrim otomobili 1950'de yapıldı değil mi?
Abi seni konuşturmuyorsun.
70'te dinle 70'te. O devrim otomobili şimdiki BMW'yi düşün.
Karşımızda öyle uzaktı.
Onu değil, rahmetli Veci Hürkuş'a, Nuri Demirağ, şey, bugün bir numara oldu silahta.
O bomba ya niye kestiler önünü?
İşte gelişmesin diye Türkiye.
Kim yaptı bunları? Kimin önünü kesti?
Bakın o konuda haklısınız. Ben seminer de yaptım.
Haklıyım. Bu zihniyet işte.
Ama hiçbir şey yapmadılar dememek lazım. Yapmış Atatürk, sonra bozulmuş diyebilirsin.
Atatürk, ben Atatürk'ü sana şey yapmadım ki.
İsmet Paşa dönemi bozulmuş diyebilirsin. CHP'nin başkanı ama kurucusu.
Ama Atatürk'ten ben sana konuşmuyorum bak İnönü zamanı.
Şöyle desen ki Mustafa Kemal Atatürk kurmuş, yapmış ama İsmet Paşa'dan sonra ihanet edilmiş, yapılmamış, satılmış, engellenmiş anlarım. Hiçbir CHP genel düzen Atatürk 15 yıl başkanlık yapmış.
Zaten Atatürk'le ben sana bir şey demiyorum zaten.
Başkanlık yapmış 15 yıl Atatürk.
Ama tamam diyorum sana işte da ya bunların önünü kesmişsin. Şu anda bir atak var. Ben sana inanıyorum şu yapılanlar, şu CHP gelsin, şu yapılanlar Allah'ın şu sivil milli savunma olsun, sivil savunma şeyleri olsun. Bu zihniyet gelsin bunları tak diye zaten kendisi gelmeden de söylüyor. Ben bunların önünü keseceğim, kapatacağım diye kendisi de söylüyor. Değil mi?
Fayda olmaz mı ülke onlardan?
Olmaz.
Kapatsak mı?
Kesinlikle.
CHP'de kapatalım hadi.
Ben ha?
Kapatsınlar CHP'de.
Kapatamazsın ki çünkü yapı öyle yapı ki mümkünatı yok.
Ama Sayın Devlet Bahçeli diyor Anayasa Mahkemesi'ni kapatın, bunu kapatın sürekli. Yarın der o da kapatın.
Diyor da kim kapatabiliyor?
Niye karıştırıyorsun?
Kim kapatıyor?
Yok söylüyor ya.
Yo, Başarıya niye karıştırıyorsun?
Diyor Bahçeli Anayasa Mahkemesi.
Şimdi arkadaşına ne güzel bir röportaj yap. Ben gelmeyecektim de arkadaşına ne güzel bir röportaj yapıyorsun.
İşte olsun diye sen gelirsin söyledim.
Evet. Gel, yok boş ver.
Gel böyle de kamera
Tarih geliyor.
Gözükmek istemiyorum ben. Sen arkadaşına ne güzel diyorsun konuşuyorsun. Bahçeli'yi niye basma ya?
Bize öğret. 40 yıllık gazeteci.
Sen gazetecilik yapmıyorsun.
Sana mı öğreteyim?
Provoke etmeye uğraşıyorsun. Sen ya boş ver yürü ya.
Ben onu ben biliyorum.
Yürü Allah aşkına.
Bitti mi konuşma?
Sen de adamı dinden imandan çıkarma be.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Saygılar sunarım. Merhaba. Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Partili başkanlar tarafından yönetiliyor. 25 yıl bir parti için yeterli mi değil mi? Değişsin mi?
Bence AK Partili mi?
25 yıldır AK Parti yönetiyor, evet.
Zeytinburnu mu?
Evet.
Tabii değişmesi lazım.
Değişim olsun.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Partili başkan tarafından yönetiliyor. Başkanlar tarafından. Değişim şart mı değil mi?
Şart abi.
Değişim olsun. 25 yıl yeter.
Evet.
Peki Zeytinburnu Belediye Başkanı 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor. Değişmeli mi değişmemeli mi?
Abi niye değilsin? Adam yıkamıyor ki adamı. Niye değilsin ya Allah aşkına?
25 yıl yeter diyenler var.
He? Yok abi yıkamaz da gene.
Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Partili başkan tarafından yönetiliyor.
Maalesef.
25 yıl yeter mi? Değişim olsun mu olmasın mı?
Olsun tabii ki ya. İstemiyorum artık. Şu AK Parti artık bir çıksın gitsin de değişim olsun.
Değişim olsun. Hangi mahallede burada?
AK Parti illa hani CHP de demiyorum ben. Abartıcı Cumhuriyet Halk Partisi'ni seviyordum ama bir değişim olmalı. Kim gelirse gelsin bir değişsin şurası bir.
Hangi burada mı oturuyorsunuz efendim?
Zeytinburnu'nda ailem oturuyor. Ben de normalde 20 senedir buradayım. Şimdi birkaç senedir Pendik'te oturuyorum.
Burada hangi mahalledesiniz?
Yeni Doğan'daydık da Nuri Paşa'ya geçtik şimdi. Taşındık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
Evet.
Peki Zeytinburnu Belediyesi...
Ben AK Parti'ye demeyeyim de ben Recep Tayyip Erdoğan'a veriyorum oyu.
Eyvallah.
Ha, AK Parti ile işim yok.
Doğru. Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Partili başkanlar tarafından yönetiliyor.
Evet.
Değişim olmalı mı olmamalı mı? Yani başka parti kazanmalı mı?
Bence olmamalı. Biz Murat Aydın'ın döneminde de Zeytinburnu'na güzel hizmetler yapıldı.
20 yıl yaptı. 5 yıl Ömer 20 yıl.
Yani evet.
Sayın Ömer Arısoy'u da çok beğeniyorum. Güzel hizmetleri var. Da ona da çok başarılar diliyorum yani.
O zaman devam etsin.
Devam etsin diyorum Ömer Arısoy.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Size kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olun. Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor. Bir değişim olmalı mı olmamalı mı efendim? Değişsin mi?
AK Parti başını değişsin.
Çok teşekkür ederim. Kararsız. AK Parti 25 yıldır Zeytinburnu'nda belediyeyi kazanıyor. Değişim olmalı mı olmamalı mı efendim? 25 yıldır AK Parti yönetiyor.
Olabilir. Olabilir.
Evet, peki Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor. Değişim olsun mu olmasın mı burada?
Olmasın. Ömer Arısoy iyi.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Efendim size de soralım.
Bana sorma, biz beraberiz.
Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor. Değişmeli mi değişmemeli mi?
Vallahi bence güzel gidiyor. Biz memnunuk. Murat'tan beri memnunum yani.
Bundan da memnunsun.
Evet.
Değişmesin.
Evet.
Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Partili başkan tarafından yönetiliyor. Değişmeli mi değişmemeli mi?
Değişmeli ya.
Değişsin. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zeytinburnu Belediye Başkanı 25 yıldır AK Parti yönetiyor. Değişsin mi?
Ha Murat Aydın'ı Ulan!
Suikast.
Bakın. Gidin de. Pişmesiniz ulan.
Abi da bura ekonomi abi.
Ne bunu?
Değişsin mi değişmesin mi?
Ha?
Belediye AK Parti değişsin mi değişmesin mi?
Tabii ki değişsin, böyle olmuyor.
Değişsin. Türkiye nereye gidiyor?
Ha?
Türkiye nereye gidiyor? Türkiye nereye gidiyor? Türkiye.
Türkiye kötüye gidiyor.
Kötü mü gidiyor?
Ha yine şunu söyleyeyim.
He.
Özür dilerim, ben böyle koydum.
Sıkıntı yok.
Şimdi Türkiye... Ya oğlum siktirin gidin lan.
Bir şey olmaz, merak ediyorum, sıkıntı yok.
Ama şimdi Türkiye nereye? Türkiye'nin gidişatı güzel değil.
Güzel değil.
Değil.
Güzel konu, tebrik ettiler seni. Yönetemiyor mu AK?
Böyle olmuyor.
Sen Cumhurbaşkanı olsaydın ne yapardın? İlk ne yapardın?
Ha ben Cumhurbaşkanı bir şeyim var.
Ne yapardın?
Oğlum bir şeyim var. Amerika'yı ülkeme koymuyorsa memnunum.
Amerika'yı koymayacaksın, tamam. Başka?
Kadar.
Amerika yasak. İki.
Halkım ve milletim bilek bilekeyken bu ülke yıkılmaz.
O kadar.
Başka var mı? Hatırlanabiliyor.
Memleket neresi? Kara treni de var. Memleket neresi?
Ahmet, Diyarbakır.
Ahmet'e selam olsun.
Şimdi sen tek tek sor bana, tamam mı?
Tabii ki efendim.
Teker teker sor, toptan sorma.
Teker teker, evet.
Hepsine tek tek sana cevap veriyorum.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Berbat.
Diyorlar ki Türkiye uçuyor, yol, köprü, baraj, İHA, SİHA, hastane, postane bir saatle anlatıyorlar. Bazıları da Türkiye batıyor diyor. Siz hangi taraftasınız, ne düşünüyorsunuz?
Taşıma suyundan değirmen dönmez. Doğru uçuyoruz. Uçurumun tamam tam kenarındayız. Toplumun tam yarısı tam şu an tam açlıkla tamamı sınırın altında. Oraya mı bakayım fark etmez. Açlığın tam şu an tam sınırın altında. Şu an AK Parti gelmeden önce Türkiye'de vesikalı kadın 6-7 bin tane vardı. Şu an Türkiye'de 980 bin tane adam küsur hatabı ama vesikalı kadın var adam. Evet mi yani?
Yok, aynı yerde değil.
Ha. Sen bana sor bin tane, sor bana sen bin tane ben sana söylerim.
Soruyu sormadık. Genel seçim kısa bir süre için bitti. Önümüzde bir belediye seçimi var. Belediye seçiminde gerek ilçede gerek büyükşehirde oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız efendim?
Tartışmasız Tayyip'in karşısında kim varsa ona veririm.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Peki bu biraz basit olmuyor mu? Yani sırf Tayyip düşmanlığından
Şimdi güzel abicim bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bundan takriben aşağı yukarı 1988 yıllarında Şevki Yılmaz'dan beraber biz o zaman milli görüşüyüz. Kahve konuşmalarına giderken adam derdi ki biz eğer Danıştay, Sayıştay, yaş, askeriye, işte basın, medya tamam eğer elimize almazsak %55'ten iktidara gelsek tamam biz kazanma şansımız yok. Çünkü niye? Bunları eline almamız lazım bana. Şimdi insanlar neye önemli biliyor musun abi tamam? Ben sana şimdi burada Kur'an'dan 200 tane 300 tane ezbere ayet ok. Fena değil de doğru mu dayı tamam? Doğru. Doğruydu abi tamam. 10 sene tamam normal vaziyette yönetti. Ondan sonra sermaye çalıştı abi tamam. Niye şimdi kaybediyor abi şeyi? Çünkü sermayenin hepsi abi tamam oraya çalışıyor. Sözüm ona başkan adayı olduğu zaman abi tamam bakıyor ki de buradan belki buradan 100 tane buradan feribot kaldırdı abi tamam. Nerede Ali Koç abi tamam? 4 aydan beri piyasada yok. Niye? Çünkü 15 kat trilyon abi tamam ihaleyi aldı abi tamam çekildi kenara.
ne yale saldı?
Sermaye ya şimdi oralara girecek bu.
AK Parti 25 yıldır yönetiyor.
Ama şöyle bir durum var.
Değişmeli mi değişmemeli mi?
Şöyle bir durum var. Bunu bir şey. Hak. Bunu al.
Biraz kenara çıkar mısın?
Hak video. Ama CHP şu an açık söylüyorum onlara. Riskli, yani İstanbul riskli. CHP bıraksın kendi içerisinde birbirini kucaklaması lazım.
Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor.
Evet. Evet.
Değişmeli mi değişmemeli mi?
Değişmeli.
Değişmeli. Çok teşekkür.
Çünkü betona daima betona yatırım yapıyor. Artık yani betona yeter yani. İnsanlar açken yani yeter yani.
Daima beton.
Beton yani gerek yok ki. Adam mesela cami yaptırıyor. Çok şükür Müslümanız elhamdülillah. Müslümanız hepimiz orada. Ama hepsine beton yatırması yanlış. Cami var. Bir sürü camimiz var. Elhamdülillah mesela bak yan tarafımızda cami var. Doğru mu? Ama içlerinde boş. Kimse camiye gitmiyor.
Önce insana yatırım yapsın.
Yani insanlar aslında karınları doyması lazım. İnsanlar aç ya, gerçekten aç. Bir kot alamıyor, evini geçinemiyor. Bak bayramdır.
Bir arada bir bayan dedi ki tatil bölgeleri tıklım tıklım, arabalar yolda kalıyor. Fakir yok diyor Türkiye'de.
Doğrudur, doğrudur. Avrupa'da gelenler hepsi zenginler abi. Avrupa'dan gelip buraya bozdurup dolar 28 TL gitti ya. Yazık günah değil mi bu millete ya?
Onlar mı Avrupa'da gelenler?
Avrupa'dan geliyor burada keyif sürüyorlar abi.
Biz gidemiyoruz.
Keyif sürüyorlar. Biz gidemiyoruz. Biz zaten bir şey alamıyoruz. Avrupa'dakiler zengin.
Peki bu kadar kötüyse niye AK Parti 27 milyon 500 bin oldu? Birinci oldu.
Abi bak, CHP'nin hatasını açık diyorum. Dinle kanıyorlar. Adamlar diyor ki bunlar dinsiz diyorlar. Tamam. Bunlar bilmem dinli diyorlar. Yani bizi kutuplaştırmışlar mesela.
Dini kullanarak.
Bu ne? Bu Kürtler bilmem neyli, bunlar neyli. Abi bunlar olmaması lazım. Abi içlerimizde Afgan var, Türkmeni var, Kürtü var, Türkü var. Hepsi aynı zaman. Camiye gittiğimizde aynı saf tutarız, doğru mu?
Hepimiz insanız he.
Yani önemli olan aslında biliyor musun ne abi?
Ayrıştırarak kazanmış diyorsun yani. Ayrıştırarak insan.
Aynen. Onu adam ne atıyor? Bu bilmem nedir. İnsanlar o yönde ne diyor ki bu CHP dinsiz, azam buraya verelim de hay. Bu manayla gidiyor. Yanlış yönde gidiyor aslında.
Ayrım yaparak.
İnsanlar şeye bak, ekonomiye bakması lazım. Ekonomi nasıldır?
Adalete bakması lazım.
Adalete bak. Bu insanlar özgürleşmesi lazım. Kardeşim sonuçta bu ülkede yaşıyorsa beraber yaşamamız lazım. Kimseyi ayrım etmeden beraber yaşamamız lazım. Türküyle Kürdüyle bak askerlik yapmış insanlarız. Çok şükür Karabük'te yaptım abi.
Ben de Karabük'te.
Evet, çok güzel.
Jandarma 3120.
Hani seve seve gittik. Bayrağımızı da seviyoruz, vatanımızı da seviyoruz. Bu vatan için yaşıyoruz. Ama ben Kürdüm, Mardinliyim abi bu arada. Ben yani doluyum yani. Adamlar mesela oradan geldim buraya çalışmaya falan geldi. Hepimiz ekmeğimizin peşindeyiz abi.
Ekmeğin peşinde tabii.
Hani ayrım olmaması lazım.
AK Parti yönetemiyor mu sizce genç arkadaşım?
AK Parti yönetmiyor. Abi şöyle bir şey var. Eksikleri bayağı var.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben konuştuk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun da.
Evet, değerli büyüğümüz ve meslektaşımız Ali Eren hocamızı tesadüfen gördük. 58 Bulvar Caddesi'nde. Efendim halka sorduğumuz soruları aynı size soruyoruz. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz? Sürekli halkın içindesiniz. Buyurun.
Şimdi ben bu soruyu duymam. <laughs> Bu soruyu başka bir şey sormanızı arzu ediyorum.
Ne soralım söyleyin.
Şöyle ki, şimdi Avrupa gibi inanca önem vermeyen ülkeler sadece dünyevi hizmetlere, devlet ülkenin hükümetin dünyevi hizmetlerine bakarlar. Ama bizim gibi ülkelerde, Müslüman ülkelerde iki türlü hizmet lazım. Bir, mide, iki, kalp. Benim midemi en lezzetli yemeklerle doldursa hükümet, ekonomi fevkalade olsa bir manada benim için bir şey değil. Yollarımız asfalttan değil sünger olsun. Ondan sonra evlerimizin duvarları isterse altın olsun. Eğer benim değer verdiğim inancıma Hizmet etmiyorsa benim için sıfır. Şimdi bir kimse çıkar da derse ki bundan 1400-1500 sene önce gelen İslam artık eskimiştir. Modası geçmiştir.
Güncellenmeler.
Güncellenmesi lazım derirse bunun üzerinde artık konuşulacak bir şey yoktur. Mesele sıfırdır, söz bitmiştir.
Ama sonra ondan çark yaptı, özür diledi.
Çark yapmadı, çark yapmadı. Onu da ben söyleyeyim. Ben bu işin erbabıyım. İslami gruplar ve şahıslar itiraz ettiler. Nasıl olur böyle bir söz diye. Çıktı bir iki gün sonra dedi ki efendim bizim İslam'ı değiştirmeye ne hakkımız var, haddimiz var. Yalnız Mekki ve Medeni ayetleri iyi değerlendirmek lazım dedi. Yani sözünden dönmediğinin ispatıydı o. Bu şu demekti. Mekki ayetler, Mekke'de inen ayetler inançlarla ilgili ayetler. Medine'de inen ayetler de hükümlerle ilgili ayetlerdir.
Hükümet, devlet.
Zaten söz bundan 1400-1500 sene gelen önce gelen hükümler bugün uygulanamaz idi. Yani demek istedi ki Mekke'de inen ayetlere bir şey demiyorum. Benim itirazım Medine'de inen ayetlere dedi.
Bir tanesini bile kabul etmese çok demek istemiyorum ama yani bir tanesini bile biter yani iş.
Onu bir tanesine bilemezse bir insan, söyleyeni kim olduğu mühim değil, iman dairesinden çıkar.
Doğru mu?
Ha.
ZeytinBurnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor.
Ha.
Artık bir değişim gerekli mi gerekmez mi efendim?
Çok yoğun gerekli.
Hemen.
Arkadaş bak benim komşum vardır AK Partili. Tam o 20 senedir evlen ona yemek geliyor, her şey geliyor. Biz böyle bakıyoruz ona.
Torpil mi?
O benim para, o yemek yiyor.
Senin parayla.
Tabii.
Türkiye nereye gidiyor?
Vallahi Türkiye Allah bizi kurtarsın. Türkiye nereye gidiyor? Zaten yabancı var.
Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Hakiki Türkiye kalmamış. Bakıyorum her tarafa yabancı.
Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Batıyor. Tayyip varken şu anda Türkiye batmış haberi yok.
Öyle mi?
Tabii abi.
Diyorlar ki İHA, SİHA, köprü, yol, baraj.
Ya arkadaşım ya şimdi ben atölyede çalışmasa kimse bana 1000 lira verir.
Biz
Bana bir gelip bir çorba içe diyorlar. Ya siyah İHA boş ver. Kimse eğer ki hainlik bu yabancı falan şu bu olmasa kimsenin Türkiye'nin bizim elimizde almaz.
kaç tane yabancı oy kullandı sizce?
Mümkün değil.
Kaç göçmen oy kullandı?
Hesap yok. Nereye gidersen onlar. Tabii.
Sonumuz ne olacak? Sonumuz.
Sonumuz Allah hepimizi kurtarsın inşallah.
İnşallah.
Hepimiz vallahi geçen bizim halimler diyorlar.
Ama senin biraz enerjin düşmüş ya.
Ne?
Çok enerjiktin, çok güveniyordun ya.
Enerji arkadaşım ben.
Enerji düşmüş.
Arkadaş ben sana bir şey söyleyeyim. Hemşerime bir şey söyleyeyim. Şimdi askeriye ücret yükseldi.
He, asgari ücret he.
Yüksek için millet çok zarar almış.
O emekliye 22'ye yaptı. Daha mamure.
Emekli değil, memura emekli. He.
Daha biz hem zarar ediyoruz hem de bak hatta bu çalışan çalışmayan hepsi arasında ayrım gayrim yapıyor.
Daha zarar ediyor. Maaş artık zarar ediyor.
Çok zarar. Bak şimdi biz yani Allah hepimizi kurtarsın vallahi hacı.
Sonumuz kötü yani.
Sorumuz çok kötü, Allah bizi kurtarsın inşallah.
He? Batman Sasun.
Şimdi biraz millet gözünü açar.
Allah korusun, başımız eksik olmasın değil mi ya?
Abi geçsin ya, geçsin yeter 20 sene.
Dava açarlar ha, aman ha.
Bu Hudi babam da gelse bundan sonra Türkiye düzeltemez. Bizim bir Maliye Bakanı geldi Batman'da.
Hemşerin he.
Ya Maliye Bakanı daha olmadı, benim çobanlık yapıyor diyor 15 sene. Maliye Bakanı almışlar.
Daha önce dolandırıcı Halk Bankası dolandıracaklardı.
Ya boş ver, adam 3 ay sonra o da istifa eder gider.
3 ay mı var?
Bir ülkede bir senede 10 tane Maliye Bakanı değişse demek ki çok yüksek bir şey var.
Değişirsin.
Başka yerde var mı değişme? Yok. Şöyle diyorlar, bana böyle diyorlar. Diyorlar Masum Yavaş gelse Kürt'e oy vermiyor. Yalan atıyorlar. Vallahi Masum da gelse vereceğiz. Melar da gelse vereceğiz.
Tayyip'e karşı kim olursa.
CHP de gelse vereceğiz. Sen de gelse vereceğim.
Tayyip'e karşı kim olursa diyorsun değil mi?
Kim olsa. Aa vallahi vereceğim.
Helal olsun babasının ya.
Vallahi kardeşim benim.
Allah'ına kurban senin ya.
Dayı belli çizgisi belli ya.
Çünkü bu Tayyip Erdoğan Türkiye'yi 50 parça yapmış şu anda. Bütün bak o kadar yabancı var, bir kişi bizim dükkanına bir alışveriş yapanı gördünüz.
Hep kendilerine yapıyorlar.
Ha?
Ekmeği kendi pişiriyor. Lavaşı kendi pişiriyor.
Yani
Kendi marketlerini kurdular.
ben çok hiç memnun değilim.
Abi seninki yarım kaldı. Sen namaza gittin sonra yarım kaldı. Gel.
Abi ama saygısız olmasın.
Abi bitti. Abi bitti.
Tamam, değişik platformdan giriyor bana.
Biz memnun.
Buraya kamera bak ha.
Sabiha Gökçen'e gideceğim.
Tamam.
Sabiha Gökçen'e. Saat 8'de uçak biletim var. Saat kaç?
Saat 7.
7 mi? Ben Sabiha Gökçen'e şimdi metroya bineceğim. 45 dakikada Sabiha Gökçen'deyim.
Yetişemezsin ki 8'e.
Yetişirim ben. Bak nasıl yetişiyorum. Bu insanlar bana göre hak, adalet nerede, ne yapılıyor bilmiyorlar diye düşünüyorum. Nankör demeyeceğim. Herkesin fikri, görüşü. Ben kendi öz arabamla 1 lira almadan, bir kuruş almadan 2 sefer seçime gittim.
Tamam nereye?
Kendi öz arabam Ordu'ya. Öz arabamla ben aslen şimdi
Şimdi insanların hizmeti kabul etmesi, itiraz etmesi yanlış mı olur? Yok mesela gıda, tavuk pahalı, et pahalı, kira pahalı, ev pahalı demesi yanlış mı olur?
arkadaşım bir şey söyleyebilir miyim? Benim de evim var. Benim de kiracım var. Ben de kirada oturuyorum. Şimdi biz hükümet gelip de senin ağzına aşı koyamaz. Senin domatesini hükümet zam yapamaz.
Ama hükümet bak hükümet petrolü, doları, ana kaynaklar girdilere düşüremezse yani sizin yaptığınız çok doğru bir yaklaşım değil.
Senin soğanını hükümet zam yapamaz.
Temel politika hükümet belirler.
Bakın, bakın şu anda dünya kavruluyor.
Şimdi mazot 25 lira olursa eyvallah.
Dünya kavruluyor. Biz bir kilo soğanın, bir kilo domatesin peşine düşmüşüz. Ama dünya kavruluyor.
Efendim şimdi soğansız yemek olur mu? Tabii ki düşecek. Yani adam şu an sokaktaki adam gidip hükümeti mi düşünecek?
Olmaz. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Hani fakir halkız ya. Kafelere bakar mısın? Oturmaya yer bulabilecek mi? Bir tane limonata 55 lira. Demek ki var bu milletin parası veriyor. Var ki veriyor. Ben diyorum ki ben 12 Eylül yaşadım.
Sıkıntı yok mu?
Ben 12 Eylül yaşadım. Çocuktum. Her şeyi gördük.
Abi her şey güllük gülistanlık mı?
Kaz kuyruklarını da gördük. Bana göre güllüm gülistanlık. Allah yolunu izini açık etsin.
Zeytinburnu Belediye Başkanı 25 yıldır AK Partili başkan tarafından yönetiliyor.
Evet.
Bir değişim gerekli mi değil mi efendim Zeytinburnu'nda?
Bana göre her işte insan yönetirken, ülke yönetirken, şirket yönetirken taze kan hep olması gerekir. Taze kan olmadığı sürece bakın en gelişmiş ülkeler 10 yıl sonra liderini değiştiriyor. Ülkeyi ona katlasa bile. Niye? Diyor ki 10 yıldan sonra psikolojikmen insan psikoloji diktatörleşir diyor. Anladınız mı?
Değişsin yenisi gelsin.
Değişsin diyor ya, alttan biri yetişsin gelsin. Bu nedir yani? Biz krallıkla mı yönetiliyoruz kardeşim? Krallıkla mı?
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet arkadaşlar. Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor. Değişmeli mi değişmemeli mi?
Bana göre değişim her zaman iyidir.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.